Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyin. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyin. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Şu dünyada bir yar sevdim el aldı. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Şu dünyada bir yer sevdim el aldı. Konuşacak bir tek dostum kalmadı valla valla, kalmadı billah billah, kalmadı valla valla. Konuşacak bir tek dostum kalmadı valla valla, kalmadı billah billah, kalmadı valla valla.